Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Sudan gezisinde hediye edilen aslanlar doğum yaptı sayın seyirciler. Sudan ve Sultan adlı aslanların Gaziantep'te dünyaya gelen dördüz yavrularına isimleri düzenlenecek anketin ardından verilecek.
Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye etmişti. İki erkek, iki dişi yavru aslan Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne yerleştirildi. Sultan ve Sudan'ın yavruları oldu. Yavru aslanlar basın mensupları ve ziyaretçilere tanıtıldı.
Bunlar tabii daha çok küçüktü. İki buçuk üç aylıklardı. dört yıldan beri burada kendilerine diğer hayvanlara baktığımız gibi el bebek gül bebek bakıyorduk. Sudan ve Sultan ismi verdiğimiz bir dişi bir erkek hediye edilen aslanlardan dört yüz yavrumuz oldu. Normalde bir tane, nadiren de iki tane yavru doğuruyor aslanlar. Ama burada çok mutlu, çok huzurlu ve doğal ortamlarına uygun olduğu için hayvanlar dört yüz doğurdular.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Sudan Cumhurbaşkanı tarafından hediye edilen aslanların dünyaya gelen dört yavrusuna isimler yapılacak olan anketle verilecek.
Bir buçuk aylık yavru aslanlarla annenin sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.